Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere yine Telegram grubundan bahsedeceğim. Telegram grubundaki verilen maçlardan, bu maçlardaki kazanma başarılarından, kazanma yüzdelerinden bahsedeceğim. Ve ekstradan neler yapabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim sizlere. Stratejilerin hangi mantıkta maç verdiğini söyleyeceğim ve gidişata göre de 1-2 neler yapabileceğinize dair sizlere bilgi vereceğim. Zaten yeni iki strateji daha aktif ettik. Bazı stratejilerde değişiklikler yaptık. Şu an için aktif olarak 18 tane strateji var. Hepsini detaylıca anlatacağım sizlere. Bu videoyu ilk defa izleyen ya da bu gruba girmeyi düşünen arkadaşlara ilk söyleyeceğim şey, Nesine'den oynuyorsanız bu grubu düşünmeyin. Çünkü buradaki maçlar, ya daha doğrusu Nesine'nin zaten canlısı çok zayıf. Onun için işler biraz sıkıntı olur. Nesine'den değil, yurt dışından oynayan arkadaşlar ya da yurt dışında olan arkadaşlara tavsiye ederim ama Nesine'den oynayan arkadaşlara maalesef tavsiye etmiyorum. Şimdi özetlemek gerekirse bir Telegram grubumuz var. Bu Telegram grubuna giriyorsunuz. Bu Telegram grubuna İNPLAYGURU sitesinde oluşturduğumuz stratejilere uygun maçlar olunca otomatik olarak maçlar bu gruba geliyor. Maçlar bu şekilde geliyor. Zaten başlıklarda B2, işte örnek veriyorum C1, A3 gibi başlıklar vardır. Bu başlıkların hepsi farklı kategorilerdedir ve tabloda da ona göre rahat rahat analiz edebilin diye vardır. Şimdi bunlardan da kısaca bahsedeceğim. Ve burada işte bazen 2-3 tane seçenek olur, bazen böyle tek olur. Bu 2-3 seçenek öncelik budur. İkinci ihtimal bunu değerlendir, üçüncü de bunu değerlendir. Yani hangisi aklına yatıyorsa onu değerlendir ama öncelik bu olması gerekiyor anlamına gelir. Şimdi örnek verelim. Hatta şöyle yapayım. 18 tane strateji var. Bu stratejilerden A başlıklı, işte B başlık, C başlıklı ve D başlıklı olmak üzere 4 ayrı kategori var şu an için. A başlıkları ilk yarı 0-5 üst. Bunların içinde bir tek A4 direkt ilk yarı 0-5 üst diye maç verir. Onun dışındakilerin hepsi ilk yarı 0-5 üst olmazsa işte ikinci yarı 1.5 üst oynayarak hem telafi edip hem de maçın gidişatına göre daha farklı bir şekilde bahis almanıza olanak sağlar. B1 başlıkları ise ilk yarısı bitmiş maçlarda 0-0 biten maçlarda istenilen stratejiye uygunsa maç sizlere mesaj atar ve der ki bir gol alınabilir. C stratejisi, C başlıkları ise o da ilk yarısı bir gollü olan maçlarda 1.5 üst olarak size stratejiye uygun maç olunca verir. D başlıkları ise 2.5 üst ve bunlardan bir tanesi de KG var olarak veriyor. Şimdi özetle geriye dönelim. Mesela bugün ilk maçımız B2'de gelmiş. Hatta ilk iki maç. Bunlar sırasıyla gelen maçlar. Zaten gelen saatlerde de görüyorsunuz. İlk iki maç bu iki maçtı. Şimdi tabloya gelip ne yapabilirsiniz? B2 yazdığınızda B2'de daha önce verilen maçları, maçların dakikalarını görürsünüz. Ona göre de bu maçlar verildiğinde kaçıncı dakikada, mesela bu 62'de verilmiş, bu 55'te verilmiş. Bu bile sizin için bir çağrışım yapabilir. Hani bunlara da bakarak hangi dakikalarda maçlar verildiğinde tutmuş tutmamış gibi bakmanıza da yarar. Zaten bugüne kadar 18 tane maç vermiş. Bir tanesi yatmış, 17 tanesi tutmuş. Bugün de 2 tane vermiş. Yani 20 tane maç vermiş, 19 tanesi tutmuş. Zaten buna göre ilerleyebilirsiniz. Şimdi diğer kısma geçelim. İşte C1 başlığında maç vermiş. Gelip buraya C1 yazarsınız.
C1'deki yüzdeler neymiş diye bakarsınız. C1 bir maç verdiğinde 1.5 üst bitme ihtimali %90'mış gördüğünüz gibi. Bu maçta ona göre gidip 1.5 üst oynayabilirsiniz. Yani hem buradan yüzdelere bakıp daha önce verilen maçlarda ne bitmiş onu görmüş olursunuz. Hem de zaten size bot maçı atmıştır. Ona da daha rahat oynayabilirsiniz ya da daha farklı stratejilerde kendinizde oynayabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse şimdi A3 bu ilk yarı maç veren bir sistem. Buradan örnek verelim. A3 yazdığınızı. A3 maç verdiğinde neler bitmiş? Bunu daha çok A serisi maç verdiğinde yaparsınız ki çünkü ikinci yarısını ve maçın ilerleyen dakikalarına dair de yüzdeler almış olmanızı fayda eder. Hani diğerleri biraz daha fantaziye kaçmanız için iş olur. Çünkü ikinci yarı zaten 60-70'te bir maç vermişsin. Zaten bir gol bekliyorsun. Doğal olarak orada çok fazla bunlara bakmanıza gerek olmaz. Ya da şöyle yapabilirsin işte KG var alayım mı almayayım mı gibi. Orada bir fikir yürütebilirsiniz ama A başlıkları size maç vermişse baktığınızda şimdi A3 maç vermiş, demiş ki ilk yarı gol olmazsa ikinci yarı 1.5 üst diyor zaten maçta. Şimdi ilk yarı gol olma ihtimali %70. İlk yarı gol olmazsa ikinci yarı gol olma ihtimaliyle %86 diyor. Bugüne kadar 143 tane maç vermiş bu sistem. Kaybetti yazan 19 tanesi kaybetmiş. Yani 120 tanesi kazanmış. Şimdi bu maçın ilk yarısı 2-0 bitti. Şimdi A3 maç vermiş. İlk yarıda gol olmuş. 2 gol olmuş. 2-0 bittiğinde bu kısımda 2'yi işaretlersiniz ya da buraya 2 yazdığınızda A3 maç verdiğinde 2 gol olduğunda ikinci yarı gol olma ihtimali %80 gördüğünüz gibi 2.5 üstü olma ihtimalinin %80 olduğunu görüyorsunuz. İşte neden onun adına 3.5 üst yüzdesini görüyorsunuz. İşte KG var yüzdesini görüyorsunuz. Maç 2-0'dı, sonrasında 3-2 bitti. Yani KG var da oynanabilir. Bu anlamda oyunlar oynamanız için fayda sağlar. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. A3 maç verdi. Zaten size maçı 0-0 iken verir. Ne bileyim 2-3 gol aralığı, ikinci yarı daha fazla gol olur gibi daha farklı seçeneklere de yönelmeniz anlamında size fayda sağlar. Bu tablonun amacı budur. Şimdi buradaki A stratejilerin hepsi zaten bir de buradaki yüzdeleri şuna göre bakarım. Buradaki stratejileri tutması şöyle tutuyorum. A serisi ilk yarı 0.5 üst olmazsa ikinci yarı 1.5 üst yüzdesi %80'in üstündeyse sistemde tutuyorum. %80'in altına düşerse kaldırırım. Bu diğer stratejiler için de geçerlidir. %80'in altına düşen stratejiyi kaldırıyorum. Onun dışında onun üstündeki bütün stratejiler duruyor. Zaten şöyle bir de göstereyim. Kısaca kendiniz de zaten böyle bakabilirsiniz. İşte A1 maç verdiğinde hepsi kazanmış mesela. A1'de de ne demiş başlık olarak? İlk yarı 0.5 üst olmazsa ikinci yarı 1.5 üst ya da git 2.5 üst al demiş. Maçlara bakıyoruz zaten %100 2.5 üst bitmiş. A2 ne demiş? İlk yarı 0.5 üst, deplasman takım golü 1.5 üst gibi. Zaten deplasmanın golü gördüğünüz gibi %92'de. İlk yarı gol yüzdesi %96'da gibi hepsini görüyorsunuz. Ve kaç maçtır kazanıyor bu seri, kaç maçtır devam ediyor gibi hepsini görme şansınız var. İşte A3 yazarsınız aynı şekilde. Ne bileyim A4 yazarsınız.
A5 yazarsınız. Böyle ne kadardır kazanıyor, kaybediyor, ne olmuş diye bakarsınız. Ki sizlere tavsiyem şudur. Her stratejiyi kendi içinde değerlendirerek gidin. İşte A5'te ilerliyorsanız kaybederseniz bile A5'teki bir diğer maçta, bir diğer maçta ondan zarar ettiğiniz parayı kurtarmaya çalışın. A5'te zarar edip ne bileyim gideyim hemen örnek veriyorum D1'de maç geldi. Buraya fazla basayım. İki maç birden yatarsa daha büyük sıkıntı yaşarsınız. Ama bu şekilde giderseniz serileri yakalayarak gidersiniz. Sizin için daha avantajlı olur. Onun dışında kısaca göstermek gerekirse şöyle yapalım. Ne dedim? A serisi. A buradan içeren dedim. A dedim. Yani A1, 2, 3, 4 hepsini getirdi. Gördüğünüz gibi ilk yarı 0.5 üst olma ortalaması %76. İlk yarı gol olmazsa ikinci yarı 1.5 üst yüzdesi de %90 diyeyim. %89. Burası onu gösterir. Burası ilk yarı 0.5 üst olmazsa ikinci yarı 2.5 üst olma yüzdesini verir. Burası ilk yarı 0.5 üst ya da ilk yarı 0.5 üst olmazsa KG var olma ihtimalini verir. Zaten buna göre de bakabilirsiniz. A serisindeki yüzdeleri gördünüz. Geçelim B serisini yazalım. B serisi ne dedim? 1.5 üst verir. Yani 0.5 üst verir. Bakalım buradan doğru mu? Evet. Şöyle bakıyoruz. %87. C serisi diyelim. Bütün C'leri getirsin. 1.5 üst %90'da. Son olarak da D serisini yazalım. Onda da gördüğünüz gibi 2.5 üst yüzdesi de %89'da. Yani %80'in ve üstünde olan stratejileri tutuyorum. Onun dışında eğer baktım kötü gidiyorsa kıza alıyorum. Üzerinde biraz çalışıyorum. Bazı stratejilerde yine değişiklik yapıp eğer gerekli yüzdeyi vermeye başlarsa öyle aktif ediyorum. Onun dışında söyleyecek başka bir şeyim yok. Söyleyeceklerim buraya kadar. A serisinde maç verildiğinde ilk yarı gidişata göre buradan yazıp deminki gibi A3'te yaptığım gibi yaparsanız diğer gol yüzdelerini de alırsınız. Gidişata göre ikinci yarıda o golleri tekrar alırsınız. Onun dışında buradan hangi ülkeler hangi ligler verilmiş diye de bakabilirsiniz. Bu şekilde de bir tık daha filtreleme yapabilirsiniz kendinizce isterseniz. Onun dışında söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Zaten gerekli bütün bilgileri verdiğimi, şu anki bütün stratejilerdeki yüzdeleri de verdiğimi söyleyebilirim. Hatta özetlemek gerekirse bugüne kadar 702 tane maç verilmiş. Şöyle bakarsak 702 maçın 82 tanesi yatmış. Doğru mu? Bir daha bakalım. 702 maç kaybettileri işaretliyoruz. Aynen 82 tanesi. Yani 620 tanesi kazandıran bahis olmuş. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı hafta sonları, bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın.